Evet, merhaba arkadaşlar. Paramanya'da yeni bir hafta. <clears throat> Paramanya bu hafta kart haftası olarak geldi. Ee, şöyle göstereceğim. Ee, Hizmetçi Victoria kartı geldi arkadaşlar. Ee, benim de videom biraz gecikti. Sebebi ise kayda değer hiçbir şeyin çıkmaması. Ee, şöyle göstereceğim. Bir sürü S S artı kart çıkardık fakat Hizmetçi Victoria ile oyun videosu falan çekmeyi planlayarak iki gün bekledim. Fakat kayda değer bir şey çıkarttım. Bayağı da bir sekiz yüz elmas falan harcadım. bin beş yüz elmasım vardı. Yani bu etkinlikle ilgili çekebileceğim en önemli video şu an bu yani. Seviye iki küpleri açmak ve hiçbiri de e, mistik tozlu değil. Şu an bunlara bakacağız biraz. O elli elmas. Hızlı hızlı bunları açacağım. Ve Hizmetçi Victoria S. Evet arkadaşlar, videoda bunu gördük. Çok güzel oldu. Çünkü melek kartım var. S artı Hizmetçi Victoria'mız da bu şekilde. Estrasia geldi. Şunu da açalım. Arkadaşlar öncelikle şu aksesuarlarımızı da almadık geçen etkinlikten kalan. Şunları bir... Evet, Hizmetçi Victoria. Zor da olsa <clears throat> bu etkinlikte de gereken kartı aldık. E şöyle göstereceğim. Melek kartım bunun seviyesi yirmi dört mü? yirmi dört ne lan? yirmi beşe basmıştım ben bunu. Hayda. Arkadaşlar bu şekilde. Şöyle şunu yirmi beşe basacağım. En yakın zamanda da zaten Hizmetçi Victoria'yı artı otuz yaparım kullanacaksam eğer. Ee, <clears throat> şöyle sıralamaya bakalım. Ee, sıralamaya oynayan arkadaşlarımız neyi tercih etmişler? Ee, birinci olan arkadaş bu haftaki Hizmetçi Victoria'yı kullanıyor. Şöyle ilk ondan üç tane. Victoria dört, beş, altı, altı tane Gamze.
var yanlış saymadıysak. Bir tane de yıldırım var. iki yıldırım. bir, iki, üç, dört, beş Gamze, iki yıldırım, üç Victoria şeklinde. Mesela güzel bir kart. Ee, şöyle söyleyeyim. Benim gibi e, şeyinizi saklıyorsanız eğer Gamze'den önceki amansız yarışçı kaskını e, saklıyorsanız bu kartı kullanabilirsiniz kesinlikle, çünkü yeteneği, özel yeteneği hem e, şu, üç kez üst üste çift attıktan sonra yüzde seksen iki dünya seyahatine çıkma ve skill yazan yeteneği de şu e, yüzde yirmi dört ihtimalle çift zar atmanın yüzde otuz ihtimalle olanı, yani tavsiye ederim. Aynı zamanda ben bu kartı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü o zaman teselli yolculuk biletimi çıkarıp patron yolculuk biletini de kullanabileceğim. Ee, Gamze'den tek kötü özelliği ise yanılmıyorsam zar kontrolünün yetmiş sekiz olması, kira indirimi altmış bir. Ee, Victoria'nın biraz daha yüksek, devralma indirimi de yüksek. O yüzden oyunun en iyi kartı denebilir arkadaşlar. Ee, video dört buçuk dakika oldu. Daha çok sohbet şeklinde geçti fakat hizmetçi Victoria'yı da çıkardık. Gördüğünüz gibi. Ee, bir sonraki videomuzda da Victoria ile maç atarız. Yeni aksesuarlarımızla, kombinasyonlarımızla. Birçok S, S R T aksesuarımız da var. Ee, patronun biletini de yedi yapar. Kullanırız. Bu videoda bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.